Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz arkadaşlar Origin ve Noel indirimleri. EA'nın oyun platformu Origin arkadaşlar. Steam kadar olmasa da Steam'de bulunmayan oyunlar nedeniyle buradan oyunlarımızı satın almaktayız. Çoğumuzun bilgisayarında da yüklüdür. Sevdiğimiz oyunlar oldukça alıyoruz. Tabii ki indirim olunca alıyoruz. İndirim olmazsa alınmaz. Çünkü Euro hesabı ve TL'ye dönmedi. Ve dünya parası arkadaşlar pahalı. İyi işte isim olayından patlatıyorlar fiyatları böyle, biz de alamıyoruz. Gelecek olursak oyunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunlarımız belli ama bunların içinden size 10 tanesini söyleyeceğim. Alıp almamak yani paranızın durumuna göre herkes alamaz. Onun için size bilgi amaçlı yardımcı olması için bu videoda bahsedeceğim şimdi. İkincisi arkadaşlar, şunu söyleyeyim size de, iade mevcut Origin'de, bunun da bilgisi olsun sizde. Oyunu 24 saat oynamadan iade edebilirsiniz. 7 gün içinde iade edebilirsiniz. Pre-order verdiyseniz 7 gün içinde iade edebilirsiniz. Böyle bir ayrıcalığı var. Şimdi fiyat performans değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Şimdi indirimlere gelirsek. Birinci oyunumuz arkadaşlar Battlefield 4. Alabilirseniz bu oyun 9.99 yani 10 euro, 30 lira, 31 lira civarında. Premium almak isterseniz bu şekilde dijital deluxe premium bir aylık mı veriyordu? Öyle bir şey olması lazım. 14.99. Ekstra burada operasyonlar, cartlar, curtlar var. Bende onlar yok. Ben de şöyle göstereyim. Sadece normalleri var. Gördüğünüz gibi. İkincisi arkadaşlar 3'ü almayın. 3 artık geçti. Zaten fiyat da aynı. Aralarında ufak bir grafik şeyleri var. Ama 4'te daha çok oyuncu var. 4 alırsanız onu alırsınız. Bu arada Battlefield 5'te yapılıyor. Onu da söyleyeyim. İkinci oyunumuz arkadaşlar Hardline. Battlefield Hardline. Şu an 35 Euro'dan 13.99 Euro'ya inmiş. Gayet de güzel fiyat. O da biliyorsunuz polis hırsız olayı. Ben almadım. Gerek de duymadım. Almak isterseniz sevenler vardır. İkinci olarak o. Üçüncü oyunumuz arkadaşlar Need for Speed. Yeni çıktı. Need for Speed. Neredesin? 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 Gözden kaçırdık bu sene.
Pek fazla indirim olacağını sanmıyorum. Neyse şuradan hemen çıkartalım. Need for Speed. Gördüğünüz üzere arkadaşlar pre-order şu an 59 euro. İndirimi yok. Oyunu burada alabilirsiniz. Yeni çıktı zaten. Dördüncü oyunumuz arkadaşlar FIFA 2016. Ne oldu? Göstermiyor. Hemen hemen mağazaya gelelim. FIFA 2016'da %50 indirim olduğunu söylüyor. Ve şu an fiyatı 59.90'dan 29.90'a inmiş. Euro olarak tabii ki. Bu da 90 liraya denk geliyor. Çok pahalı. Ama işte indirim %50. Bir de arkadaşlar 5. oyunumuz olarak Plant vs Zombie. Çoğunuz bunu duymuşsunuzdur. İlk olarak PC platformunda geldi. Daha sonra telefona geldi. Ama onlar üstten görünümlü. İzometrik miydi? Yok, izometrik değil. Elle kontrol işte. Base kontrol, savunma hat, defans oyunu olarak geldi. Sebzelerle zombilerin savaşı. Evimizi koruyorduk. Oydu. Daha sonra ikisi geldi telefonlara, iOS'lara. PC'ye çıkmadı. O arada arkadaşlar Plant vs Zombies Garden Warfare bahçe savaşları çıktı. Şu an gördüğünüz gibi ikisi de erken erişimde ama oynanmıyor ve de daha çıkmadı. E3 fuarında gösterilmişti. Şimdi girelim ne E3'ü ya. <laughs> Garden Warfare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 11.99 euro ve süper bir fiyat. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Oyunda sebze de olabiliyorsunuz. Zombi de olabiliyorsunuz. FPS tarzında çevirmişler oyunu. Bununla ilgili bir tane rehber video çekeceğim size. Şöyle ufak bir azıcık video göstereyim.
Peggy 7.
Açık kısalım hemen. Şöyle arkadaşlar bu sebzemiz savunma oynuyorlar.
With the garden planted, the plant team will start to set up. Also very effective in short bursts.
Gördüğünüz gibi sebze arkadaş. Çok şey detayı var ama güzel yani oyun.
Tasking of weeding the cactus and taking down a footballer at the same time.
Bundan size bir rehber video çekeceğim. Bunu kapatalım arkadaşlar. Ama bunu öneririm yani almanızı gerçekten. İkisi geliyor ama iki çok pahalı şu an ya. Bu para verilmez. 200 milyon ya. 200 milyonunuza yazık. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Star Wars Battlefront. Yeni çıktı o da.
Onun fiyatı da arkadaşlar 69 euro. İndirim yapmamışlar. Yazıklar olsun diyorum. Hatta size şöyle diyeyim, reklam olmasın ama Origin veya G2A'dan falan alırsanız oyunu gayet düşük fiyata alıyorsunuz. 100 liralara, 90 liralara bulabilirsiniz. K olarak veriyor. K olarak da ekliyorsunuz. Onu da nereden de? Şuradan mıydı? Evet. Şurada. Burada Origin'e tıklayın. Redeem Product Code kısmına geliyorsunuz. Burada kodu giriyorsunuz diye verdiği kodu. Ondan sonra oyununuz burada çıkıyor. Diğer arkadaşlar oyunumuz Sims 4. Bunu da seveni çok arkadaşlar. O da pahalı aslında. Onu hiç söylememe gerek yoktu ama. 3 alın daha iyi. Hepsi aynı grafik cart curt. O da 19 euro arkadaşlar. 60 lira. Kutulu hali şu an Türkiye'de 200 milyon arkadaşlar. Hatta 250 milyon. Ama gördüğünüz üzere şu an 20 euro ve 60 TL'ye tekabül ediyor. Seveni varsa alabilir. Paketlerine vesairesine girmeyeceğim. Bunu kısa keseceğim. Ondan sonra arkadaşlar yeni çıkacak oyunumuz. Şimdi geliyor aynen. Mirror Edge vardı, 2009'da çıkmıştı. Catalyst'i geliyor arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. Oyun Steam'de olmayacak. Ben de göremedim. Forumlardan vesaireden takip ettiğim kadarıyla göremedim. İA'nın forumunda da. Sadece Origin'de olacak. Seveni varsa zaten alır bunu. Veya herhalde büyük ihtimal bu fiyat vermeyecek kimse. Korsan yollara başvuracak. Multisini bilmiyorum var mı yok mu ama ben de seviyorum. Bitirmiştim. Alacağım ama. Multi gibi bir seçeneği varsa alabilirim. İndirimde olursa güzel olur. Görsellik süper arkadaşlar. Biri yine parkurumuzda koşturacağız. Öyle bir oyun. 60 euro. Bayağı varmış. Steam'e gelmemesi de kötü oldu ya. Steam'e gelseydi keşke. Diğer oyunumuz arkadaşlar Titanfall. Çıkarsa göstereceğim. Evet, çıktı. Almak isterseniz bu oyun var arkadaşlar. Bu da 9 euro, 10 euro diyelim. Yine 30-31 lira. Gördüğünüz gibi ben de yüklü değil. Ama ya da hala popüler oyun diye gözüküyor. Bunu da alırsanız 30 liraya alabilirsiniz. Diğer oyunumuz arkadaşlar erken erişimde olan, almayı düşündüğüm Unravel. Arkadaşlar bu iplikten yapılmış insanımsı bir karakter. 2016'nın ilk çeyreğinde çıkacak büyük ihtimal. Bulmaca işte arkadaşlar.
Yani güzel ya. Zevkli bir oyuna benziyor. Görsellik de güzel yani. Bulmaca macera tarzı bir oyun. Almak isterseniz bunu da. Bu kaç para? 19. Fazla da değilmiş. İndirime girse güzel olurdu. Alınabilirdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Origin pahalı. Origin Euro hesabı olduğu için çok çok pahalı. Bu fiyatlar maalesef ya, bu fiyatlara Steam'de dünyanın oyununu alırsınız. O keyfi yaşarsınız. Ama işte bazı oyunları buraya vermişler. Yapacak bir şey yok. İnsan alıyor. Olmayınca alıyoruz yani. Bu kadar arkadaşlar. Origin bu kadar. 3, 5, 10. 10 oyun bu yani. Bunları alırsanız alırsınız. Yoksa hiç gerek yok. Steam'e devam edin. Bende de zaten ta eskiden aldığım oyunlar var. En sevdiğim Battlefield 4'te Garden Warfare arkadaşlar. Onların dışında hiçbir şey değil. Bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Steam'e devam edin. <laughs> Hiç gerek yok Origin'e. Sadece sevdiğiniz oyunları alırsınız. İndirimli olanlar bunlar yani. Pek fazla bir indirim yok. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.